Tarih
Dokun
9 Ocak 2021 Saat 14.15 Cemal.
Yani balığın boyunu
Yer Kozlu sahil önleri.
8 santim oluyor. Mesela biz onunla sarıyoruz. Mesela istavrite sardığımız zaman şu 13, 13 çıkıyor, 16 çıkıyor, öyle sarıyoruz.
Görüntü kaydında görüldüğü üzere
Her zaman saramazsın. Yani hep balıkları onunla görüyoruz.
iskambil metrenin
Yani o boyunu veriyor.
26.2 kulaç civarında olduğu görülmüştür.
Balığın boyunu veriyor. Ama mesela şu an ağın yanına balık gelmez. Kaçar. Kaçtığı için altımızda olan balıklar bak 8 santim.
Teknenin karaya olan mesafesi bu şekildedir.
Mesela
Saat 12.45 Cemal. Yer Kozlu Opek Kavşağı açıkları. Görüntü kaydında görüldüğü üzere
Dışarıdaki insanlarla biz kalmışız sıkıntıya. Adam balık istiyor.
buzhanenin boş olduğu,
Adama balık vermedik mi inadına
tutulan balıkların da istavrit olduğu görülmüştür.
Gene burada
Ölçümleri yapılmıştır.
Sahil Güvenlik kaldı sıkıntıya. Oltacı biz işte.
Herhangi bir sorun olmadığı görülmüştür.
Yok diye sardı abi diyorlar.
Saat 15.00 Cemal. Yer Kozlu sahili açıkları. Görüntü kaydında görüldüğü üzere Divlo Balıkçılık 1 isimli teknenin ambarının boş olduğu görülmüştür. Herhangi bir balık türünün olmadığı görülmüştür. Kayıt sonu.